İyi akşamlar herkese. Tanıştırayım, kızım Ada. Şu anda annemde ama yine de hala aklım onda. Yemeğini yedi mi, anneannesine diye şımarıp geç mi yatacak? Böyle sorular var aklımda. Aslında her şey Ada doğduğunda başladı. Daha hastaneden çıkarken ödevlerimiz vardı. Ben iki saatte bir emzirmeliydim, eşim de uyumadan biberon vermeliydi. Tabii bunların yanı sıra ne, ne zaman uyudu, ne, ne kadar uyudu, ne zaman tuvalete gitti, çiş mi yaptı, kaka mı yaptı, hepsini düzenli olarak takip edip doktorumuza raporlamamız gerekiyordu. Büyüdükçe bunların arasına aşılar, ilaçlar, ne zaman yürümeye başladı gibi kilometre taşları da eklendi. Pedagoglar bu bilgilerin bebeklerin gelişim ve sindirim sistemi tabanlı problemlerinin erken tanısında çok önemli olduğunu vurguluyorlar. Bakım takibinin emzirme sürelerini uzatma gibi avantajları da var. Bu bilgiler rutin oluşturma, bakım koordinasyonu, ürün servis uygunlukları gibi birçok alanda işimize yarıyor. Fakat verileri kullanmak ve toplamak için uygun, kolay ve sistematik bir çözüm yok. Tu, bize kadar. Cubtale, mobil app ve Cub ismini verdiğimiz akıllı butonlardan oluşan bir platform. Örneğin, bebeğin içtiği sütü takip etmek için bottle kabına miktar girişi yapabiliyoruz. Veya bez takip etmek için bez istasyonunun yanına yerleştirilen diaper cup ile tek bir tuşla anı yakalayabiliyoruz. Emzirme gibi sabit bir yeri olmayan aktiviteler içinse kablarımız kolye olarak kullanılabiliyor. Bazen biz evde olmuyoruz ve anneannelerimizin bizimle kolaylıkla iletişim kurmalarını app'ten gelen bildirimlerle sağlıyoruz. Eforsuz loglama veri bütünlüğünü de beraberinde getiriyor. Bu sayede daha doğru çalışan eşleştirme algoritmaları ile bakım soruları danışmanlar tarafından kolaylıkla yanıtlanabiliyor. Kullanıcılar en çok ihtiyaç duydukları anda doğru ürünlerle eşleşebiliyorlar ve benzer rutinlere sahip, hatta yakın bölgelerde oturan çocuklarla oyun grupları düzenlenebiliyor. Bebek teknolojisi pazarı kırk altı milyar dolarlık bir hacme sahip. Amerika'da her yıl üç nokta sekiz milyon bebek doğuyor ve biz her yıl yenilenen iki milyar dolarlık bir fırsata bakıyoruz. Ürünümüz evcil hayvan ve yaşlı bakım pazarlarına da hitap ediyor. Gelir kanallarımız arasında kap satışları ve üzerine çalışmaya başladığımız app aboneliği, ürün servis komisyonları ve kreş aboneliği bulunuyor.
iki bin yirmi ortalarında şirketi kurarak ilk prototipimiz üzerine çalışmaya başladık. iki bin yirmi bir Mart ayında hem Amerika'da hem de Türkiye'de iki adet patent başvurusu yaptık ve kırkın üzerinde marka ve tasarım tescillerimizi aldık. Workup sonrası uygulamamız Amerika'da kullanıma açıldı ve dünyanın en büyük elektronik fuarı C E S'te ürün lansmanımızı yaptık. Geçtiğimiz çeyrekte de web sitemizden satışlarımız başladı. Bu sene Amerika'da arka arkaya dört tane ödül aldık. U S A Today ve Romper tarafından bir numaralı ebeveyn teknolojisi ve Peachscore tarafından en inovatif şirket seçildik. Anne organizasyonları Mom's Choice ödülünü verdi. Uygulamamız beş ayda on bin Amerikalı kullanıcıya ulaştı ve bunlardan bin tanesi her gün uygulamamızda en az bir buçuk saat vakit geçiriyor. Yüksek yıldız değerlendirmeleriyle ayda yüzde iki yüz oranında büyümeye devam ediyoruz. Kablarımız daha şimdiden üç yüz kişinin elinde ve organik satışlarımız artarak devam ediyor. Bu erken başarı, net bir liderin bulunmadığı çok parçalı bir pazarda analitik öngörüler, kolaylık, esneklik ve komüniteyi bir araya getiren bir çözüm sunuyor olmamızla alakalı. Ortağım Selin'le Sabancı Mühendislik'ten tanışıyoruz. Ben sonrasında siber güvenlik alanında doktoramı alarak öğretim görevlisi oldum. Selin de Amerika'da pazarlama alanında çalıştı büyük kurumsallarda. Cleveland Clinic'in başkanı Matu ise danışmanımız. Ee, yazılım donanım geliştirme, üretim, pazarlama ve partnerlik alanlarında kullanılmak üzere iki yüz elli bin dolarını tamamladığımız iki milyon dolarlık bir yatırım turu içerisindeyiz. Aynı zamanda bu alanlarda bizimle birlikte ilerleyecek partnerler arıyoruz. Gelin her doğan çocukla tekrarlayan bu süreci birlikte kolaylaştıralım.